Hepinize merhabalar. Sizlerin en çok istediği bu konu hakkında sürekli yorum attığınız Gargoyle slotundayız bugün. Gargoyle Farm yapacağız. Sizler istediniz. Ben de sizleri kırmamak için elimden geleni yapıyorum. Hani hep diyorsunuz ya sana destek olmak istiyoruz. Bana yapabileceğiniz en büyük destek şu an bu videoyu baştan sona kadar atlamadan izlemek olacaktır. Sizlerden böyle bir ricam var. Slotun biraz daha hızlı ve aktif dönebilmesi için aradaki item farkını bu şekilde kapatma adına bir Priest arkadaşla beraberiz. Onun üzeri dolu. Düşen itemler komple bana düşecek. Ayrıca onun üzerinde para yok. Sıfır. Yavaştan başlayalım. on beşer dakika arayla ve drop düşmesi halinde ara değerlendirmeler için sizlerle birlikte olacağım. Araları kısa tutacağım. Videomuz yavaştan hızlansın.
Dying alone. I lost my best friend to twenty-three. She left her body and hovered above me. I lost my best friend to twenty-three. I heard the heavens crying above
Evet, farmımızın ilk drop'u B E S oldu. dokuzuncu dakikada bir B E S aldık. Yine ufaktan devam ediyoruz.
and again. I went through hell, I stared at death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall,
Farmımızın ilk on beş dakikasını tamamladık. Gördüğünüz gibi üzerimizde beş çöp bir de besimiz var.
alone. I lost my best friend. Oh my God, don't do this. For I'm
Evet, bir ara bir lag girdi. Orada bir yattık. İkimiz de patates olduk.
I need my best friend.
Evet, M D aldık. Bakalım M D'ler ne kadar olacak? Kaç tane düşecek?
İkinci M D'yi de aldık. Arka arkaya iki tane M D aldık. Farmımızda ilk yarım saati geride bıraktık. iki M D, üç tane de besimiz var. Ayrıyeten de çöpümüz var. Para için bir şey diyemeyeceğim çünkü diğer çarın üzerinde de para birikmeye devam ediyor. Parayı en son değerlendireceğiz. Evet, bir M D daha aldık. Yarım saatte üç tane bes, üç tane de M D aldık. Evet, kırk beşinci dakikadayız. Çöpleri V I P K'ye attık. Devam ediyoruz.
Evet, farmımızın bir saati geride kaldı. Yaklaşık yirmi iki dakikadan beri ne bir çöp var ne bir şey var. Hiçbir şey atmıyor şu anda. Devam edelim bakalım, bu item düşmeme olayı devam edecek mi?
It's all about humanity.
Evet, farmımızın sonuna geldik. Yaklaşık bir buçuk saat slotta kaldık. Hemen Priest'imizin üzerinde biriken paramızı alalım. Bakalım ne kadar birikmiş onun üzerinde. beş yüz K gibi komik bir rakam birikmiş. Çöplerimizi satalım buradan. Evet, çöplerimizi sattık. üç buçuk M para oldu üzerimizde. Başlarken zaten bir nokta dokuz M paramız vardı. Yaklaşık bir M altı yüz K para kasmışız. Üzerimizde üç tane B E S, üç tane de M D var. Hemen onları da satalım. Evet, tanesini yaklaşık bir M'den üç B E S'i buraya verdik. Hemen M D'leri de verelim. Tanesini bir M üç yüz on K'ya da M D'lerimizi buraya veriyoruz. Hepsini sattığımızda on M iki yüz yetmiş sekiz K para birikmiş oldu üzerimizde. Bu da demek oluyor ki Gargoyle bize bir buçuk saatte sekiz buçuk M para bırakmış oldu. Bu yoklukta bayağı güzel para bence. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.